Biliyor musun? Ben daha önce senin gibi bir kız tanımamıştım.
Çok kız tanıyorsun galiba.
Ya hayır. Tam olarak öyle değil de yani takılanlar oluyor. Ama sen çok farklısın.
Nasıl yani?
Yani sorumluluk sahibisin. Lafını esirgemiyorsun. İnatçısın. En çok da bu inadını seviyorum senin.
Emin misin? Sen de öyle diğer zengin çocukları gibi şımarık değilsin. Yani biraz huysuzsun, çabuk sinirleniyorsun ama iyi birisin. Yani iyi birine benziyorsun.
Benden sana zarar gelmez ki.
Benden sana zarar gelebilir ama. Sen böyle tembelliğe devam edersen, oho çekeceğim var.
Ne yapayım? Sevmiyorum okulu. Sen geldiğinden beri okula gelmek benim için iyi geliyor yani. Gelirim okula, ders de çalışırız.
Çalışırız. Ben gideyim artık.
Biraz daha otursaydık.
Yok, çok bile oturduk.
İstersen senin eve kadar yürürüm.
Yok, ben kendim giderim.
Gidersin, gidersin de hani yürümüş oluruz diye dedim.
Başka sefere. Ben hızlı hızlı gideyim.
Peki o zaman.
Pardon. Hoşça kal.
Tek siz iyi geçiniyorsunuz bu konakta maşallah benim oğullarıma. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk babaanne. Ne haber lan Asım?
Rüzgarla oynuyor.
İyi bakalım. Yarına bulamazsın.
Kızlar gördün mü?
Şeytan görsün onların yüzünü.
Şu halana bir de sen telefon ediver. Ben ettim ama kesildi, bir şey anlayamadım. Kızları göreceğim diye çıkmış, gelmedi.
Ne haber koçum?
Ne olsun, boş ver.
Ne oldu lan yine?
Ya babaannem düştü bayıldı. Tansiyonu çıkmış.
Deme. İyi mi peki şimdi?
İyi iyi maşallah. Torun bile seviyor.
Kadınlar korkmuştur değil mi? Melek, Narin abla falan.
Hepimiz korktuk. Ölecek zannettik ya.
Allah korusun, Allah korusun. Herkese geçmiş olsun dileklerimi ilet. İşte Melek'e, Emine ablaya falan.
Tamam tamam. Sağ ol abi.
Hadi sen de yardım et, ağzını açalım Baran.
Tamam. Şimdi yardım et, yan çevireceğiz.
Ya senin kardeşlerin varmış. Bana hiç bahsetmedin.
Nereden çıktı bu şimdi?
Nakil dosyaları geldi, orada gördüm. Birinin adı Ada, diğerininki de Maya Şamverdi. Baba adı Murat görünce.
Baran! Ne yapıyorsun burada?
Devamsızlıklara bakacaktım abi ben.
Kimse yok. Bir saat önce herkes gitti.
Tamam o zaman ben sonra geleyim. Alo.
Baran, ben Ayşe.
Ayşe. Sen benim numaramı nereden buldun?
Özcan'dan aldım. Şey diyecektim. Ne yapıyorsun?
Hiç, nehrin orada dolanıyorum.
Tam olarak neredesin? Tamam. Ben oraya geliyorum.
İyi tamam. Şaşırttın beni.
Neden?
Yani numaramı almışsın, aradın. Yani geldim falan.
Evet.
Senden beklenmeyecek hareketler.
Haklısın.
Ne oldu peki?
Hiç. İçimden geldiği gibi davranmak istedim.
İçinden beni görmek mi geldi?
Evet.
Niye öyle bakıyorsun?
Unutmamak için.
Neyi? Ayşe ne oldu ya sana bugün? Alkol falan mı aldın?
Yok.
Ne oldu peki?
Keşke daha çok vaktimiz olsaydı.
Niçin?
Bilmem. Pikniğe gitmek için. Tekneye binmek için.
Ya bineriz bir gün de bugün değil tabii.
En sevdiğin renk ne?
Mavi.
En sevdiğin tatlı?
Katmer.
Hangi takım tutuyorsun?
Tabii ki Fenerbahçe.
Peki en büyük hayalin ne?
Ralliye katılmak. Ne yapıyorsun?
Gülümse.
Ya indir şunu ya, bu ne? Ya ver şunu.
Ya bıraksan. Hayır.
Ver bakayım. Ya bu ne? Nasıl çıkmış bu? Sil şunu.
Hayır. Efendim abla.
Neredesin Ayşe? Akşam oldu.
Geliyorum.
De tamam hadi.
Ne oldu, aranız mı bozuk?
Eve gitmem lazım.
Peki tamam.
Kendine iyi bak, olur mu?
Olur, sen de. Ayşe. Ya hiç görüşemeyecekmişiz gibi davranıyorsun. Okulda görüşürüz o zaman.
Hoşça kal.
Delikanlı adam gizli kapaklı iş yapmaz.
Sen ne diyorsun oğlum?
Recep'ten bahsediyorum babaanne. Babam öldü, ben onun omzunda ağladım. Sırdaşlık yaptım. O gitmiş halama göz koymuş, haberim yok. Ama ben sorarım ona.
Sen büyüklerin işini karışma. Sen derslerinle ilgilen.
Baran, amcanı çağır insin. Çay hazır.
Ne sakin olacağız ya? Anam yalan mı söylüyor? Çalmışlar bilezikler işte. Onlara toz kondurmayacağım diye anamı yalancı ettiniz.
Şş, oğlum sakin ol. Nasılsa ortaya çıkacak eğrisi doğrusu.
Ben niye seninle arkadaş olayım ya?
Ya tamam, tanışalım o zaman. Gerçekten arkadaş olalım. Ne isteyeceğim ki senden? Bir şey istemiyorum. Sadece arkadaş olmak.
Neden?
Nasıl neden yani? Bir şeyler paylaşmak.
Ben seninle ne paylaşacağım ki? En sevdiğin kitabın ismi ne?
Şeker portakalı.
Hadi canım. Benim de en sevdiğim kitabın adı o.
Aa, vallahi başımıza taş yağacak. Kalkmış da hazırlanmış bile. Nereye gidiyorsun?
Sence nereye yenge?
Vallahi okula mı gidiyorsun, gezmeye mi gidiyorsun belli değil. Parfümler de sıkılmış.
Güzel mi?
Güzel güzel beğendim.
Nasıl, yakışıklı olmuş muyum?
Olmuşsun. Hayrola kız falan mı var?
Fazla merak iyi değildir yenge.
Anası kılıklı. Ukala.
Alo Baran.
Dayı, yanlış mı aradım ben?
Yok. Recep dün gece bende kaldı. Uyuyor hala. Senin aradığını görünce açtım.
Ne işi var onun senin evinde? Amcamın korkusundan mı sığındı sana?
Baran saçma sapan konuşma. Çocuğu dün yolda buldum perişan halde. Amcan ağzını burnunu dağıtmış.
Benim geleceğimi öğrenince gitti değil mi?
Hayır oğlum. Senin geleceğini bilmiyordu ki. Hem ne oluyor size? Siz arkadaş değil misiniz?
Değilmişiz demek ki dayı. Bunu benden saklamayacaktı. Ben ona dost dedim, güvendim.
Tamam hadi yarın konuşursunuz. Bırak o da biraz yalnız kalsın.
Hayır dayı, bugün konuşacağız. Zaten canım sıkkın. Bu meseleyi bugün halledeceğiz.
Baran!
Şş. Şş kızım.
Ne oldu Baran?
Arkadaki evde buldum, baygındı.
Kanaması var. Hastaneye götürelim. Gel çabuk. Geç. Hadi oğlum atla.
Ben gelmiyorum dayı.
Oğlum o kız arkada düşer. Tutman lazım. Kaybedecek zaman yok. Hadi.
İntihar mı etti ki?
Ne bileyim oğlum.
Ya aldık başımıza belayı ya.
Ne diyorsun sen oğlum?
Ya keşke sana gelmeseydi. Dayı şimdi bu kız bıçaklanmışsa falan. Ben buldum diye benim üstüme kalmasın bu.
Ya ne biçim konuşuyorsun oğlum? Saçma sapan konuşma ya.
Anasının aklına ilk o gelecek ama.
Hay Allah, anasını da aramadık. Arasana çabuk.
Bende numarası yok ki.
Ara şuradan. Ver bana hemen.
Dayı titriyor bu kız.
Üstüne bir şey ört bak, şurada kazak var. Dayan kızım. Dayan, az kaldı. Çabuk biraz.
Nabız 50, tansiyon 8'e 5 kanaması var.
Oksijen takalım. Babası mısınız?
Hayır, akrabasıyım ben.
Yanında mıydınız? Ne zamandır bu halde?
Ben buldum. Bilmiyorum ne zamandır bu halde.
Peki siz dışarı çıkın.
Ayaklı bela ya. Şimdi bu intihar falan ettiyse polis gelir bir ton soru sorar bana.
Yok, başka bir şey var. Canına kastedecek bir kız değil o. Acaba kisti falan vardı da o mu patladı? Doktor bey, nasıl durumu?
Siz erkek arkadaşı mısınız?
Ne alakası var ya?
Yok, o kardeşi. Ada nasıl, iyi mi?
Annesine, babasına haber verdiniz mi peki?
Arıyorum ama ulaşamıyorum.
Bir an önce ulaşın, hemen gelsinler.